Merhabalar, ben Doktor Saliha Güler. Bugünkü canlı yayınımızı Pendik Medipol Hastanesi'nden gerçekleştiriyoruz. Psikiyatri uzmanıyım bu arada. Bugün sizlere obsesif kompulsif bozukluktan bahsedeceğim. Diğer bir adıyla saplantı zorlantı bozukluğu olarak da geçiyor. Halk arasında daha çok takıntı hastalığı olarak da biliyoruz biz bu hastalığı. Şimdi öncelikle obsesif kompulsif bozukluk ne demek? Ondan biraz bahsedeceğim. Örnekler vermeye çalışacağım. Tedavisinden biraz bahsetmeye çalışacağım. Neden oluyor? Biraz onunla ilişkili konuşacağız. Şimdi obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz zaman obsesyon ve kompulsiyon kelimelerini de hastalığın adında görüyoruz zaten. Obsesyon ne demek onu anlatayım. Kişinin zihnine girmesine engel olamadığı, zihninden uzaklaştıramadığı düşünce, fikir ve dürtülerdir. Bunlar kişinin isteği dışında geliyorlar ve aslında mantık dışı olarak kabul ediliyorlar ama kişi tarafından istemli bir şekilde uzaklaştırılamıyor zihninden ve kişide yoğun sıkıntı ve huzursuzluğa neden oluyor. Kompulsiyon dediğimiz zaman kompulsiyon ne demek? Obsesyonların bu neden olduğu yoğun sıkıntı ve huzursuzluğu azaltmak için ortadan kaldırmak üzere yapılan yineleyici davranış veya zihinsel eylemler bunlar. Şimdi bu hastalığı biz ne sıklıkta görüyoruz? Aslında eskiden çok nadir olarak görülen bir hastalık olarak kabul ediliyordu ama son zamanlarda yapılan çalışmalar bu hastalığın çok da nadir olmadığını göstermiş. Biz bu hastalığı 100 kişiden ikisinde ya da üçünde görüyoruz. Peki hangi yaşlarda başlıyor bu hastalık ve kimlerde daha sık görülüyor? Şimdi genellikle ergenlik döneminde, yani 20'li 30'lu yaşlarda başlamasına karşı okul çağındaki çocuklarda da başlayabiliyor, okul öncesi dönemde de başlayabiliyor. Erkeklerde daha erken yaşlarda başlıyor ve kadınlarda biraz daha sık görülebiliyor hastalık. Peki bu hastalığın belirtileri neler? Şimdi obsesyonların ve kompulsiyonların birkaç tane türü var. Obsesyonların türlerine bakacak olursak mesela mikrop ya da hastalık bulaşması, birilerine saldırganlık göstererek zarar vereceği endişesi, cinsel ya da dini içerikli olabiliyor obsesyonlar. Kompulsiyonlar da düzenleme, sıralama, sayma, kontrol etme gibi tekrarlayıcı davranışlardan oluşuyor. Şimdi bunları kısa örneklerle anlatmaya çalışacağım. Mesela bulaşma obsesyonu bizim en sık gördüğümüz obsesyonlardan bir tanesi.
Kişi bedenine ve giysilerine kir, mikrop, toz gibi etkenlerin, kimyasal maddelerin, deterjanların, zehir, idrar, gayta ya da beden salgılarıyla bulaşacağına ilişkin takıntıları oluyor ve bu takıntıların yarattığı sıkıntıyı gidermek için bir takım davranışlar yapıyor temizlemek için. Mesela bir hasta üzerinden örnek verecek olursam, kişi eve gelen misafirlerin dışarıdan mikrop taşıyacağı şeklindeki rahatsız edici düşüncelerinden dolayı evdeki böyle misafir gittikten sonra bütün örtüleri, halıları, yani o misafirin temas ettiği bütün şeyleri yıkıyor. Hatta bu düşüncelerinden dolayı bazı hastalarda şunu da görüyoruz, hiç evine misafir kabul etmiyor. Yani o kadar çok aslında işlevselliğini bozuyor. Başka bir örnek verecek olursam, mesela kişi ev ortamı dışında tuvalete gitmiyor, lavaboya gitmiyor. Evde de her lavaboya gittiğinde acaba pantolonuma ya da işte çoraplarıma idrar fışkırmış mıdır, böyle bulaşmış mıdır endişesiyle her lavabo çıkışında eşyalarını değiştiriyor. Bir diğer obsesyon çeşidimiz kuşku obsesyonu. Bu da yine sık gördüğümüz obsesyonlardan bir tanesi. Mesela kişi gaz ocağı, kapı, kilit gibi nesnelerin açık kalmış olabileceğinden, ütü gibi elektrikli aletlerin acaba fişte takılı mı kaldı gibi böyle emin olamama ve sık sık tekrar etme, kontrol etme gereksinimi duyuyor. Bu kuşku ve kontroller yaşamının birçok alanında artık kişiyi etkilemeye başlıyor. Mesela buna da örnek verecek olursak, mesela kişi her akşam işinden eve döndüğünde otomobilini park edip evine girdikten sonra acaba kapısını kilitledim mi, camı açık kaldı mı, evin içinden çıkıp 2-3 kez kontrol etmesi, otomobilin kapılarını kontrol etmesi biz gördüğümüz bu kuşku obsesyonuna örnek olabilir. Bir diğer örneğimiz başkalarına zarar vereceği, elinde olmadan saldırgan davranış gösterip saldırgan davranışlarda bulunabileceği obsesyonu. Bazen hastalarda elinde olmadan başkalarına rahatsızlık ya da zarar vereceği, ağzından hoş karşılanmayacak nitelikte sözcükler kaçıracağı Yanındaki insanlara elinde olmadan zarar vereceği şeklinde obsesyonlar olabiliyor. Örneğin hasta evde ailesiyle birlikte otururken acaba kontrolümü kaybeder de elimden bir kaza çıkar, eşime, çocuğuma zarar verir miyim şeklindeki bu rahatsız edici düşüncelerinden dolayı o bulunduğu ortamda makas, bıçak gibi delici aletler bulundurmuyor. Ya da başka bir örnek, lohusalık döneminde genç bir anne bebeğini emzirirken ya da altını temizlerken acaba kontrolümü kaybederim de bebeğimi boğar mıyım, öldürür müyüm şeklinde takıntılı düşüncelere sahip olabiliyor. Bir de dediğim gibi cinsel içerikli obsesyonlar olabiliyor. Zaman zaman bu obsesif hastalarda kendine, yaşına, toplumdaki yerine hiç yakıştıramadığı bir biçimde cinsel içerikli obsesyonlar bulunabiliyor. Mesela dini inançları kuvvetli kadın bir hasta çevresindeki erkeklere ilişkin cinsel içerikli hayaller kurmaktan kendini alamıyor. Bu hayalleri zihninden bir türlü uzaklaştıramıyor ve çok rahatsızlık duyuyor olması. Ya da başka bir örnek verecek olursak erkek bir hasta kontrolümü kaybedip de elimde olmadan acaba kız arkadaşıma sarkıntılık yapar mıyım ya da yanlış anlaşılabilecek davranışlarda bulunabilir miyim şeklinde cinsel içerikli obsesyonlara sahip olabiliyor. Bir de dediğim gibi dini içerikli de olabiliyor bunlar. Örneğin dini ibadetlerini tam olarak yerine getirdiğini ifade eden bir hasta namaz sırasında tam başını secdeye koyduğunda Allah'ın varlığından kuşku duyma şeklinde takıntılı düşüncelerin zihnine gelmesi gibi. Bir de kompulsiyon örneklerine bakalım. Simetri ve düzen obsesyon ve kompulsiyonları. Yine şimdi simetri gereksinimi ve düzen takıntıları da sık gördüğümüz belirtilerden. Kişinin tüm yaşamında simetri gereksinimi ve düzenlilik hakim. Mesela bir ev hanımını düşünelim. Sehpaların üzerinde bulunan örtülerin sehpanın tam ortasında durmasına özen gösteriyor. Halının saçaklarının ters dönen varsa düzeltmeden duramıyor mesela. Ya da şöyle düşünelim. Hasta görev yaptığı kütüphanede raflardaki kitapları büyükten küçüğe doğru diziyor. İşte kalından inceye doğru diziyor ve Bütün aslında mesaisinin büyük bir kısmını buna harcıyor. Dolayısıyla diğer yapması gereken işler aksıyor böylelikle. Dokunma kompulsiyonları olabiliyor. Bunlar nasıl oluyor? Zaman zaman bazı OKB'li hastalar bazı davranışları yapmadan önce kendilerince önemsedikleri bir eşyaya dokunma gereksinimi duyuyorlar. Mesela sabah kişi işe giderken vestrenin yanında asılı duran ve üzerinde bir aile resmini bulunan bir anahtarlığa dokunmadan, kutusuna dokunmadan çıkarsa sanki böyle ailesini ilgilendiren olumsuz bir olay yaşayacak o gün gibi hissediyor ve ona dokunmak için dokunmadan çıkmıyor evden ya da unuttu diyelim, geri dönüyor dokunmak için. Sayma kompulsiyonları na örnek verecek olursak yine bazı OKB'li hastalar herhangi bir günlük aktiviteyi belli bir sayıya kadar saymadan yaparsa sanki işi rast gitmeyecekmiş gibi düşünüyor ve sürekli sayma davranışında bulunuyorlar. Mesela sabahları çocuğunu okuluna gönderirken 3 kez yolun açık olsun demezse sanki böyle çocuğun başına kötü bir şey geleceğinden endişe duyuyor hasta. Yine biriktirme ve saklama kompulsiyonları. Burada kişi ileride gerekli olabilir şeklinde bir düşünce ile gerekli olmayacak eşyaları bile biriktiriyor, saklıyor uzunca bir süre. Peki şimdi örneklerimizi verdik. Bu her takıntılı düşünce ya da davranış OKB midir? Obsesif kompulsif bozukluk mudur? Elbette değildir. Bu şekilde düşünce ve davranışların hastalık sayılabilmesi için kişinin günlük işlevlerini etkiliyor olması, kısıtlıyor olması, bozuyor olması gerekiyor. Mesela bir ev kadınının temiz ve düzenli olması doğal olarak hastalık sayılmıyor. Ama hemen her gün, günün her saatinde temizlik yapıyor, her gün çamaşır yıkıyor, mutfak birkaç kez temizleniyor, banyo birkaç kez temizleniyor ve bu yüzden çocuklarına yeterli zamanı ayıramıyor, kendisine yeterli zamanı ayıramıyor ve belli bir süre sonra zaten ellerde dermatit adını verdiğimiz yaralar, kızarıklıklar oluşmaya başlıyor. Böyle dönemde evet hastalıktan bahsediyoruz. Diyelim ki bir kişinin otomobilinin camlarını kapalı, kapılarının kilitli olduğundan emin olmadı. Tabii ki kontrol edebilir ama evinden tekrar tekrar çıkıyorsa, gece yatağına yattı, aklına takıldı, evden çıkıyor kontrol için. İşte bu hastalık boyutunda diyebiliriz.
Peki bu hastalığın nedenleri neler? Niçin oluyor bu hastalık? Herhangi bir kesinlik kazanmamasına karşın nedeni olarak birkaç varsayım üzerinde duruluyor aslında. Genetik nedenler bunlardan bir tanesi. OKB'li hastaların anne ve babalarında ve diğer birinci derece akrabalarında biz öyküyü detaylandırdığımız zaman aslında onlarda da bu hastalığın var olduğunu görüyoruz ve dolayısıyla genetik bir hastalık, genetik geçiş gösteren bir hastalıktır bu. Beyin işlevlerinde bozulma oluyor bu hastalıkta. Yapılan nöropsikolojik çalışmalarda OKB'si olan hastaların yürütücü işlevlerinde bozukluk saptanmış. Beyin görüntüleme çalışmalarında ise özellikle bizim beyinde anterior singulat ve bazal ganglion adını verdiğimiz beynin bazı bölgelerinde yapısal değişiklikler saptanmış. Ve serotoninerjik ve dopaminerjik sistemlerde de yine bozukluklar oluyor bu hastalıkta ve biz burayı etkileyen ilaçlardan gerçekten fayda görüyoruz. Peki OKB, obsesif kompulsif bozukluk nasıl tedavi ediliyor? Şimdi bu hastalık günlük yaşam etkilerini ciddi olarak kısıtlayabilen, aile, meslek ve sosyal yaşamında önemli işlev kayıplarına yol açan, yaşam kalitesini gerçekten düşürebilen bir hastalık. Tedavi edilmediği takdirde de kronikleşen, yani süreyenleşen bir hastalık. Tedavisi uzun sürelidir. Kullanılan da birkaç yöntem var. Bunlardan bir tanesi ilaç tedavisi. Özellikle o bahsettiğim serotoninerjik sistem üzerindeki bozukluk nedeniyle bu sisteme etki eden ilaçlardan biz gerçekten fayda görüyoruz. Tedavinin ilk günlerinde bir takım yan etkileri olabiliyor ilaçların ama genelde hastalar tarafından kolay tolere edilebilen ilaçlardır. Etkilerinin görülmesi en az 2 hafta sürebiliyor. İlacın etkili olup olmamasına karar vermek için de en az 10 haftalık bir süre kadar beklememiz gerekebiliyor ve eğer ilacın etkili olduğuna karar verirsek de en az 2 yıl boyunca ilaç tedavisinin sürdürülmesi gerekiyor. Bir diğer tedavi yöntemimiz bilişsel davranışçı tedavi. Burada yine obsesif hastalar kaygı verici düşünceleriyle bu düşüncelerden kaçarak ve kaçınarak başa çıkmaya çalışıyorlar. Bu düşüncelere kaçmaya çalıştıkça da bu düşünceler daha da artıyor ve böylelikle aslında bir kısır döngü içerisine giriyor bu hastalar. Davranış tedavilerinde amaç bu hastaya Kaygı veren ve kaygı oluşturduğu için kaçma ve kaçınma davranışlarına neden olan düşüncelerle karşı karşıya getirmek ve bu karşılaştırmanın oluşturduğu kaygıyı azaltmak için devreye giren tekrarlayıcı davranışları engellemek. Hedef rahatsızlık veren düşüncenin oluşturduğu kaygıyı söndürmek ve alışma durumunun oluşmasını sağlamak. Bu şekilde yapılan tedaviye biz alıştırma tedavileri diyoruz. Bilişsel tedavide de amaç bu rahatsız edici düşüncelerin oluşturduğu sorumluluk algısını azaltmak. Sorumluluk biçiminde bir algılama olmadığında hastalar akla gelen rahatsızlık verici düşünceleri yansızlaştırarak ve etkisiz kılmak için tekrarlayıcı davranışlar gösterme ihtiyacı hissetmiyorlar. Amaç düşünceleri gerçek gibi algılamayı azaltmak. Bu nedenle tedavide tehdit, tehlike ve aşırı sorumluluk algılarının ne oranda gerçekçi olduğu ve hangi düşünce hataları yapılıyor bunu tespit etmek. Bu tespit ettiğimiz bilişsel hataların belirlenmesinden sonra yeterince işlevsel olmayan bu düşüncelerin yerine daha gerçekçi ve işlevsel düşünceler ile yer değiştirmesini sağlıyoruz. Düşüncelerin bir felaketle sonuçlanacağını düşünen hastadan bu düşünceleri durdurmak yerine özellikle akla getirmeleri isteniyor ve ardından korkulan sonuçların aslında oluşmadığını görmeleri tedaviye uyum sağlamakta önemli yarar oluşturuyor gerçekten. Bilişsel ve davranışçı terapiler hem hastalığın tedavisinde hem de özellikle nükslerin yani tekrarların önlenmesinde çok önemli yer tutuyor. Tedavide bazen tek başına bu terapi yöntemi bazen de ilaçla beraber kullanılabiliyor. Peki bu hastaların aile ve arkadaşlarına benim birkaç önerim olacak. Şimdi OKB'li hastalar sıklıkla bu takıntılı düşünce ve davranışları çevredekiler tarafından fark edildiğinde, öğrenildiğinde nasıl karşılanacağı ile ilişkili gerçekten aşırı endişe yaşıyorlar. Çoğu hasta ayıplanacağını düşünüyor, dalga geçileceğini düşünüyor, küçük görüleceğini düşünüyor. Bu yüzden de paylaşmaktan ya da açığa vurmaktan kaçınıyor. Hatta hastalar bunu bizimle paylaşırken de şimdi içinizden belki benimle dalga geçeceksiniz ama ya da cinsel içerikli obsesyonların mesela paylaşılması güç olabiliyor. Çünkü acaba sapık olduğumu düşünür mü gibi böyle hastalar geçirebiliyor içinden. Dolayısıyla hastalar damgalanma kaygısıyla tedaviye hastalığın başlamasından çok daha uzun bir süre sonra gelebiliyorlar. Şunu söyleyeyim, yani bu hastalar bu düşünceleri yani hastalar tarafından engellenemiyor zaten.
Dolayısıyla onları yargılamayalım. Hani onlar da bundan çok rahatsız ve tedavi almaları için mutlaka yardımcı olalım. Etrafımızda varsa eğer böyle gözlemlediğimiz arkadaşlarımız ya da dostlarımız. Benim OKB ile ilişkili anlatacaklarım bu kadardı sizlere. Bir sonraki canlı yayında tekrar görüşmek üzere. Yayınımızı Facebook ve YouTube üzerinden tekrar izleyebilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.